Ne örüyorsun kız? Ben Ramazan. Odamı yeniledim ve son halini görünce şok oldum. Hemen başlayalım. Eski parkeyi şöyle bir yeniledim he. Dolabım bak hele ışıklı mışıklı. Aba çok güzel kız. Elimde de şöyle çöplü içecek var. <laughs> Bu yaşta. Şöyle dolapların içini şöyle güzelce bir süpürdüm. Süsleri de şöyle bir başka renge bir boyadım. Valla çok güzel oldu ha. Aman şuna bak hele. Ondan sonra odama bir girdim, baktım Allah'ım ben neye başladım. Şu etrafa bak hele, her şey her yerde vallahi. Kazakları, kocukları hepsini şöyle güzelce bir asıverdim. Şöyle çok güzel oldu. Ondan sonra takıları, incikleri, boncukları hepsini şöyle koydum, dizdim. Pantolonları koydum, kocukları koydum derken depresyona girdim. Ama uzun sürmedi. <laughs> Şuna bak hele. <laughs> Evet, katılıyorum, deliyim. <laughs> Neyse, hemen Naciye'nin şöyle altınlarını dizdim, koydum. Şu altınlara bak hele, ne kadar güzel. Ama her yer şey topladım, ettim, neyi süpürdüm. 5 tane çorba, çorba diyorum bu, aman şey çıktı, torba çöp çıktı. Aynan kenarını şöyle boyadım, ışık sistemi koydum, masayı sildim. Ondan sonra duvara da geldi, onu da hemen sildim. Aynen şöyle çok güzel sildim. Yemin ederim maşallahım var kız. <laughs> Her yerini nasıl güzelce bir temizledim. Çok da güzel oldu süsler. Valla odamın eski hali böyleydi ve şimdi de hadi geliyor geliyor ve yemin ediyorum olay oldu. Maşallah, kurban oldum. Şuna bak hele. Hii, yemin ediyorum Bülent Ersoy odası gibi oldu vallahi. Aman süsleri müsleri, takıları makıları falan bak hele. Vallahi çok güzel oldu. Bak şu gördüğünüz altınlar da gerçek altın değil. Kayseri Yeraltı Çarşısı'ndan aldım he. Şu Naciye'nin yazmaları da çok güzel he. Şu bak kostümleri de çok güzel. Ay vallahi kocukların neyi falan hepsi astı pantolonlar falan. Yemin ediyorum ana. Şuna bak hele, sanki kız odası. Pırıl pırıl. <laughs> Çok güzel de oldu. Yorumunuzu bekliyorum. Siz beğendiniz mi? Mutlaka yorumunuzu yapın. Çok çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için.